Bu video arabanın kalitesini beğenmediğim için, Passat'la kıyasladığım için bana yorum yazanlara gelsin. Arabada işte iki haftalık, üç haftalık videoyu izleyenler bilirler. Daha önceki videoyu. Evet. Bu nedir acaba? Daha yeni bu araba. Yani bu buradan kırılmış. Bu burada nasıl kırılır? Onu da bilemedim. Neyse, atıyorum. Bakın pandizot. Bu Tesla'nın pandizotu. Böyle bir tahta parçası açılmıyor, kapanmıyor. Böyle itiyorsunuz. Böyle duruyor. Yani Neyman bu buraya.